Geçtiğimiz günlerde D yüz Karayolu Kaynaşlı mevkiinde karayollarının başlattığı yol çalışmasında her yerde uyarı levha ve dubaları olduğunu ancak çalışma yapıldığı yönünde bir hareket olmadığını gündeme getirmiştik. Türkiye'nin en kalabalık karayolları arasında yer alan D yüz üzerinde asfalt yenileme çalışmaları devam ederken karayolları çalışmalarını hızlandırdı. Ekiplerin Kaynaşlı Düzce istikameti Bolu Dağı çıkışında başladığı asfaltlama çalışmaları bitme aşamasına geldi. Çalışmaların hafta başına kadar tamamlanması planlanıyor. İlk etap olarak üç kilometrelik bir alanda başlanan çalışmaların bir an önce bitirilerek yolun tekrar faaliyete girebilmesi adına yoğun mesai harcanıyor. Zaman zaman yirmi santim asfaltın atıldığı yol çalışmaları nedeniyle trafik tek yönlü olarak sağlanıyor.